Vay maşallah. Vay maşallah. Kurban olayım Allah'a. Yani abi. Dilim tutuldu abi, dilim tutuldu. Vallahi dilim tutuldu. Ne olsun abi, ne olsun. Kurban olayım Allah'a, Allah'ın güzellikleridir. Dişimizi nazar ettik, dişimiz kaçtı. Erkeğimiz de böyle bir şeritli, takalı. Çok güzel bir erkek. Hele erkek uç bakayım, sen de dişin yanına mı gideceksin? Dur Kinar abi, erkeği getireyim oraya. Dur abi, dur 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 dur. Ama ya öyle orada ne güzel durmuş öyle ya. Hele erkek yanına git. Abi böyle çok efsane bir takımımız var. Her zaman dediğimiz gibi abi kalite, kalite, kalite ve kalitenin de tek adresi Emin Yahşi Canlı Mezat. Buyurun abi. Dünya alem bizim getirdiğimiz, çıkardığımız kuşları böyle hep beraber görsün. Yani hepinize umarım vardır. Daha iyisi de daha güzeli de vardır. Buna inanıyorum. İşte bizim getirdiğimiz olduğumuz kuşların kalitesini sadece gösteriyorum. Tüm abi kardeşlerime herkese selamlar, sevgiler, saygılar olsun abi.